Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Oğuzhan Pikachu. Az buçuk tanıdığınız üzere.
Allah belanı versin, senin tipini sikeyim ben, geldi yeni
Şimdi bugün nasıl bir video çekeyim dedim.
Bugün ne çekeceğiz?
Aha, geldim buraya. Ezici güç varmış. O gelmişti yani. Burada 2600 cevher var. İşte 2 güne yakında hız veriyor. Benim de bayağı bir önceden krallık haritasındayken araştırma buff'ı kullanıldığında krallıkta şöyle sıhhiyeyi gördüğünüz gibi 9 gün 10 saatlik bir süresi kalmış. Şuraya geleyim göstereyim. 500k bir güç arttırıyor. Ezici güçte istediği güç 324k. Yani ben bunu bitirdiğimde direkt onu alabiliyorum. Daha sonra bugün de bir araştırma buff'ı kullandı krallık. Bir posta attılar. Bir de bizim harçlık kudreti var. Oradan da bir %2'lik araştırması bana yaradı. Şöyle 1 saat 50 dakikası kalmış. Şuradan kişisele geleyim. Bugün araştırma, yarın sonraki günlerde de eğitim buff'ı kullanılacak. Bunu kullanmalarının sebebi de şu. Şuradan soluna Fetih Savaşı. Burada hızlandırma kullan var. Hızlandırmada da buradan da biraz bir hız geliyor bize. Ayrıyeten de işte 400-600 cevher geliyor. AP geliyor. Önemli olan da soluna sikkesi geliyor. Bunu da vurduğunuz zaman işte kritlerle falan arada bir kavurursunuz vesaire. Ne kadar veriyordu? 6, 12, 20, 30, 4200 soluna sikkesi vuruyor. Belki şansınız varsa 10k falan vurursunuz işte. Burada puan olarak da bir dakikalık kullandığınızda bir puan veriyor. Yani 25.000 dakika hız kullanılıyor. Bu da takribi 17 gün falan ediyordu. Bu 3 gün 8 saat sürüyor. Şimdilik ben bunu yükselteceğim. Yani burada bir 9 günlük hızı harcayacağım. Oradan da o kalan 3 günde eğer yine bir şey gelirse etkinlik vesaire belki 20 kafa gelir. Tahminimce güç oyunu gelebilir. Güç oyununda da o hızı harcarım vesaire. Duruma göre güç oyununu oynayabilirim. Çünkü bu onur puanı kasmak isteyenler doğal olarak şurada bir sıralama yapmak isteyeceklerdir kendilerince. Şöyle göstereyim. Mesela 3000, yani bizim baya baya bir hız kullanan olmuş cidden.
Lan her şeyi de biliyor amına.
Benim geçen gün, yani bundan bir önceki attığım videodaki hız yaklaşık 520 güne yakındı. Şu anda da bir 540 günlük falan bir hız var. Şöyle ki Hieronları aldık. Hieronları alırken ben birazcık kurnazlık yaptım.
Pislik yapacağım.
Benim birlik aldıktan sonra J ve O'ya istek attım. J kabul etti beni önce. Ama J'de daha rally çıkmamıştı. Ben hemen O'ya şey attım. Hatta gelip ralliler başlamadan önce şöyle. Mesela aldım burayı, favorilere çektim. Buraya O Hieron yazdım. O'nun Hieron'u fazla uğraştırma olmadan hemen buraya gelip buradan O'nun Hieron'una tıklıyordum. Hani almışlar mı almamışlar mı diye kontrol ediyordum aslında. O'da ise can Skalası bayağı düşmüştü. Yani %20'lere kadar gerilemişti ama ben O'da açılan rally'nin Martel rallisi olduğunu fark etmedim.
Sen var ya tam bir malsın ya.
Girdim. O da şöyle bir baka kaldım. Martel rallisi açmışlar ve Hieron'u işgal ederken bildiğiniz üzere böyle bazı kutsal yapılarda bir anda canını fullleyebiliyor. Yani bir 5 dakikalık mı yanlış bilmiyorsam hani belli bir süreden sonra %100'lük bir can iyileştirme healing alıyor. Yani neredeyse canı fullenmişti. Daha sonra rally iptal oldu. Ben tekrar O'dan çıktım.
Çık git lan buradan! Çık git!
Ne yazıyorum vesaire. J'nin işgal ödülünü alamadım ama tekrardan O'ya başvurdum. O'da alabildim. Keşke yani J'den çıkmasam. Baksam Martel rallisi olduğunu görsem zaten alamayacaklarını anlayıp çıkmazdım. J'de kalırdım. Ardından O'ya da girer. O'dakini de alırdım. Sağlık olsun bir tanesini alabildim ben. Yani oradan da bir 50 saatlik hız ek olarak kazandım. 1.5K'da cevher. Şu an cevherimiz 88K. Kayıtlara gelecek olursak da şuradan bir Hieron ele geçirdiğim zaman 89K oluyor. Ardından geçitler açılacak. 5. seviye geçitler, antiğin geçitleri açılacak. Onlardan da biraz cevher alacağım. Şimdi bunları anlatmamın sebebi ben bilim insanı aldım. Bilim insanında da 14 kişi falan var. En azından bilim insanı gelene kadar size bunu da anlatmış olurum. 1.5K cevherde mesela buradan alacağız. 25 saat bir günlükte bir hız geliyor. Belki J'de de aynı yine buradaki gibi kurnazlık yapıp hem O'dan hem K'dan hem de J'den, J'ninki de burada. İkisinden birden şey alırsam güzel olur.
Ah.
Sebebi de hızlandırma gelsin. Benim cevherden daha çok ziyade
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
şimdi bu bahsettiğim olayı genellikle Imperium veya kalabalık krallıklarda pek yapamazsınız. 3 birlikte bir nebze güçlü. Yani bunu o şeylerde yapamazsınız. Niye? Zaten kalabalık. Birinci birlikte belki zar zor tutunuyorsunuzdur. İkinci birliğe gidip tekrardan birinci birliğe dönme şansınız biraz düşüktür. Bunu yapamazsınız. Ama benim gibi bulunduğunuz D torbası krallıklarda bunu çok rahat yapabilirsiniz aslında. D torbasında rahat da hız kasabilirsiniz. Bahsettiğim Bağlur yönteminden vesaire. Yani şöyle söyleyeyim size. Ben Bağlur'u şu an bizim Zone 4'te 3 tane Bağlur var. Zone 5'te de 2 tane. Ben onları hani 3 tane vardı işte diğerine karşı krallık kesiyor. Gördüğünüz gibi ben kesmişim. Bir saatten az. Ben buraya toplan diyorum, gönderiyorum ordumu. Tekrar geliyorum. Özele bakıyorum. Zone 5 yakın. Bunu da ben kesmişimdir. Aa, doğmuş bu mesela. Önce gelsin buna saldırsın. Özele bakıyorum. Zone 4'teki Bağlur. Ben kesmişim. Özele bakıyorum. Bağlur alt.
Onu da yap.
Özele bakıyorum. Bağlur. Bu ortadaki Bağlur. Bağlur diye kaydettim. Bunu da ben kestim.
Onu da yap.
Her birinden bir saatlik bir hız düşüyor. 150 cevher. Ve ben bunu Elimden geldiğince 9 saatte bir, 8 saatte bir falan doğuyor. Bunun iki tanesini kaçırmamaya çalışıyorum. Yani bu şekilde de 1 saat 1 saat falan deyip geçmeyin ama ciddi manada size hız gelebiliyor. Yani günlük bakımından düşündüğünüzde 10 kere kesseniz 10 saat hız eder. Ben hızın büyük bir kısmını da ciddi manada bu gizemli tüccardan da geliyor. Bakın hani gizemli tüccarı, kurye istasyonu yani, bunu hafife almayın. Ciddi manada güzel hız düşüyor. Yani 3 saatlik hızdan 4 tane, yani 12 saatlik hızı alıyorsunuz. 12 saatlik hız alabiliyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Yani yarım gün bunu 6 saatlik hız düşüyor. 4 saatlik hız geliyor. Evrensel vesaire neyse. Kurye istasyonundan güzel hız kasabilirsiniz. Hızlarınızı biriktirip istediğiniz valiye, istediğiniz 20 heykele oynamaya çalışabilirsiniz. D torbasında ben oynuyorum. D torbasında rahatça hız kasabiliyorum. Rahatça cevher de kasabiliyorum. Onu da açıkça söyleyeyim. Koreli ağırlıklı, Japon ağırlıklı, yani Asya ağırlıklı dolayı da belli bir boşluk olabiliyor. Belli bir saatlerde büyük bir boşluk olabiliyor. Yani genelde Türkiye saatiyle 9'da 10'da falan onların gece saatine denk geliyor. O zaman da siz rahat rahat cevher farmlayabiliyorsunuz. Yani bir kıta gönderiyorsunuz. Üstüne 300 yük, 10 tane 3. seviye cevher toplayacak şekilde gece 3'e kadar falan veya neyse işte belli bir saat diliminde güzelce toplayıp getirebiliyorsunuz. 500 cevher vesaire. O sırada bir kıtayla da çıkıp YSG ile alan hasarı barbar keserseniz bir kıtayla da dediğim gibi bağlurları bu şekilde gelip kaydedip bağlurları Çağ'la vesaire gönderebilirsiniz. Şuradan hemen şunu hızlandırayım. Şundan hızlandırayım, hadi gitsin ya. 15 dakika. Bunları alıyoruz. Puanımız çok az bir puan. Şimdi bunu alalım. Hızlarımızı vesaire, cevherimizi de kullanalım. 90K'nın üstüne çıktık. Şu an mesela Chao saldırıyor. Bu arada size güzel bir haberim var. Ben bir tane sessiz sınavı birleştirdim. Yani 30'lu bir tane yaptım ve ben bunu gittim yenileye bastım. Yenile de şansıma yüzde yani 3 çarpı crit vurdu, 75 vurdu. Yani bir sonraki sessizimde ben sessiz sınavımı da critleyeceğim. Bu benim yaptığım ikinci sessiz sınav. Yani bu birincisi. Bir de üstüne yenilediğim ikincisi. Üçüncüsünde ben critli bir sessiz yapmış olacağım inşallah. Gördüğünüz gibi bir saat hız, bir tane de gümüş anahtar. Ayrıyeten işte 30 tane cevher. Yani bunu sürekli yaptığınız zaman size bir ciddi manada hız karı olabiliyor. Onu açıkça söyleyebilirim. Fetih Savaşı'nda da zaten heykel takasında 6.3. Ben o heykel takasında değinmediğim bir şey oldu. Değinmediğim şey şu. Imperium krallıkta, kalabalık krallıklarda bu hemen 10 milyon puan sınırı hemen dolabilir. Ona dikkat edin. Çünkü kalabalık krallık dediğim gibi bir anda 10 milyonu doldurduğu zaman siz buradaki heykelleri kaçırabilirsiniz. O yüzden ona dikkat edin. Mesela burada Ya ben size bir sağlık, yani kafamda 2-3 tane çok rahat bir video var. Onları da çekmeyi planlıyorum yakında, İnşallah yetiştirebilirim. Şöyle ki sağlık ciddi manada önemli. Bizim mesela Discord adresinde bir tane rapor var. Sağlık statı ile saldırı statı arasındaki bir farkı gösteren bir rapor. Ekipmanları genellikle sağlık stadı üzerine kurulu birazcık. Karşı tarafındaki kişinin ise cehennem çölü tüfeği vesaire. Yani daha çok ağırlıklı olarak saldırı statı mevcut. Bakıyorsunuz burada bu Dragon karşısındaki Abdullah'la aynı krallıktalar. Aynı KVK'dalar vesaire. Burada Jankyo Cengiz, Jankyo Cengiz. Komutan güçlerine bakıyoruz. 5-5-1-4 mü ne herhalde? Öbür tarafta full Cengiz, full Cengiz. Şimdi statlarda Cavalry atak 182, öbür tarafta 232,5. Arada 50 stat saldırı farkı var. Bu tarafta ise 15,5'luk bir defans savunma stat farkı var. Ayrıyeten de 27,5 sağlık stat farkı var. Yani 17,5 sağlıktan ve 15,5 da savunmadan Dragon önde. Diğer tarafta ise 50, 50,5 saldırı önde. Şimdi toplam olarak bakacaksak 33 stat farkı savunma ve sağlıktan Dragon kazanıyor. 50,5'da Abdülala kazanıyor. 50,5 33, yani 17 bir fark ile Abdülala aslında önde gibi duruyor, gelebilir size. Ama gel gelelim ki rapora 9,5K ağır yaralı, 12K'ya yakın ağır yaralı. Yani sağlık ve stat farkının aslında arasındaki fark şu. Neden buna değindim? Örneğin Solunan'ın zarafetinde bile şurada saldırı süvari, saldırı savunma ve birlik saldırısı. Bakın birlik savunması bile yok. Ama hep saldırı var. Saldırı okçular, saldırı savunma okçular vesaire. Ayrıyeten krallıkta %40 artı hasar var. Tüm hasar. Sizin komutanlarınızda genel olarak bir saldırı statı var. Mesela ben Saladin kullanıyorum. Saladin'den örnek vermek gerekirse süvari savunma, süvari saldırı. 20'ye 20. Ama burada bir sağlık statı yok. Yani yetenek ağacında ufak ufak sağlıklar var. Mesela sağlık seviyesi %2, saldırı %2 ama savunma %1. Temada ben sağlığı kullanıyorum. Ekipmanda da sağlığı tercih ediyorum. Savunmayı tercih ediyorum. Ben buraya gidip cehennem çölü tüfeği yapmayacağım. %17,5 sağlık nerede? %20 saldırı mı? 17,5 sağlık benim gözümde daha değerli. Mesela 12'de sağlığı var. Süvari sağlığı. Ha, bunun yerine 10,5'luk gladyatör de yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Ama benim bahsettiğim mevzu aslında bu. Sağlık, savunma, saldırı ekipmanlarından benim gözümde daha önde.
Siz nasıl oynamak isterseniz bu size kalmış ama benim gözümde böyle. Ona da bir açıklık getirmiş olayım. Araştırmayı yapmamın sebebi de şu: antikler açılacak. Antikler açıldığında benim zaten süvari çıkacağım tek kıta. Çünkü ikinci kıtayı çıkmak istemiyorum. Ağır yaralı, gereksiz ağır yaralı vesaire vermek de istemiyorum. Hastaneyi boş yere doldurmanın da alemi yok. Benim yapmak istediğim aslında şu. Burası da artık 9. Bunu da atamıyoruz. Geriye bir tek bu kaldı. Şimdi ben bunu atacağım. Bu da dediğim gibi güç oyunu falan gibi 20 heykele veren etkinlik olursa o zaman da bitiririm. Daha sonradan teknoloji kısmında yavaş yavaş orayı fulllemeye doğru giderim. Yani gidebildiği yerlere kadar. Şimdi geldi bilim insanı. Buradan da bir %5 araştırma hızını aldık. Geliyoruz buraya bakalım kaç güne düştü. 52 güne düştü olsun. 54 falan da 55 falan da. 2 günün bile çok önemli değeri var. 2 gün için birlik değiştirip ödül almaya çalışıyoruz düşünün. Şimdi bunun %30'luk kısmını birlik düşürecek. Size ileride bu sağlık savunmanın VS'lerini falan belki atabilirim. Öyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Onu bir deneyebiliriz. Onun haricinde nasıl böyle heykel ve hız kasıldığını detaylıca bir video yapmayı cidden düşünüyorum. Onu çünkü iyicene anlatıp milletin hafızasına <laughs> şey yapmam lazım. Çünkü bayağıdır anlatılmıyor gibi. VIP'nin önemini vesaire, nasıl bu kadar hızlı cevher kasılır, nasıl bu kadar VIP'niz hızlı gelişir, gücünüzü en güzel nasıl arttırırsınız, bunun hakkında bir video yapacağım. Bu belki 2 part, 3 part, yani size sıkıcı olmadan 10 dakika ile 15 dakika arası. Yani 10 dakikanın altında pek bir şey anlatamam. 10 dakika ile 15 dakika arasında elimden geldiğince 2 veya 3 part şeklinde, mesela cevher VIP heykel şeklinde böleriz en kötü veya güç şeklinde. Cevher VIP genellikle heykel aynı şey ama güç birazcık daha değişiyor vesaire, birliğin önemi vesaire. Onları size bir detaylıca anlatmayı planlıyorum cidden. Şu antik savaşı geçsin. Onu sözüm olsun size detaylıca anlatayım. Mesela 30 yardım geldi. 52 gün 20 saatlik bir hızı 13 gün 18 saat düşürmüş. Yani burası 49 güne falan mı düştü? 39 güne pardon. 39 güne düşmüş. Gayet güzel. Yani bunların önemini size elimden geldiğince anlatacağım. Çünkü ben bu oyuna başladığım zaman cidden benim bir eski hesabım vardı. Eski hesabımda çok fazla hata yaptım. Tekrardan yeni bir hesap kurdum. Elimden geldiğince bu hesapta da doğru gitmeye, devam etmeye, yanlış hatalar vesaire yapmamaya çalıştım. Hatalar da yaptım. Bunu da anlatacağım. Nasıl hatalar yaptım falan da anlatacağım size. Siz de bu hataları yapmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Burada ufak bir güç arttırdık. Bunu sizlerle paylaştım. Hieron'u, işte kurnazlık falan. Onu da anlattım. Bazı şeylere de değindik. Tekrardan kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.